Arkadaşlar bugün pazardan aldığımı gösteriyorum. Arkadaşlar bir adet böyle.
Bir de bunu almış. Değil mi Toprak? Bu soyuluyor böyle.
Bu
Bakın ben azıcık kullandım.
bir göster arkadaşlar ki bunu ablam almış. Böyle bilmiyorum işte.
Bu benimki. Sürüyorsun soyuluyor.
Bu da benimki arkadaşlar.
Sana süreyim.
Şunu göstereyim.
Gel. Toprak gel.
Yok.
Sür sür. Gel bak.
Güneş niye burası böyle acaba? Seçtim.
Aa, normal.
Bunun başka rengi de vardı değil mi?
Aa, tek bu var. Dur. Ama bir sürü var normalde.
Bu o bizim aldığımız bölümden aldım.
Evet.
Ben görememiştim. Neredeydi?
Benim olduğum tarafta.
Ne?
Benim olduğum tarafta.
Dostlar bir de böyle saçlar aldım. Buralara takılıyor böyle.
Ben de süreyim mi azıcık bundan?
Hayır. Şunun bu boş.
Arkadaşlar ben şöyle şeyler aldım böyle. Bir şöyle.
Bu da bir de bilekliğimi şöyle göstereyim.
Bir de şöyle küpeler aldım papatyalı. Bu geldi.
Bir de şunlardan.
Bir de şöyle yüzük aldım. Bu da aşkımın verdiği.
O da arkadaşlar böyle toka.
Toka.
Bu da T harfi. Benim adım Toprak. İşte T harfi görünüyor böyle.
Bizden takmasa. Ve arkadaşlar böyle taç almış. Böyle papatyalı falan.
Evet ve bu kadarcık. Bir saniye.
Aa Toprak bir şey unuttum.
Aa bir şey unuttum bir saniye. Arkadaşlar burada da bir şey vardı. Şöyle göstereyim.
Ha?
Kardeşimin arkadaşlar.
Evet, siz de kardeşimizin.
Göstereyim.
Böyle.
Barbie var şurada.
Evet, bileklik.
Bu da böyle bilekli.
Ha.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay bir de şöyle bir şey vardı. Nerede lan o? Yoksa arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, bir de şöyle bir kitap aldık pazardan.
Evet.
Şöyle.
Yeni bu arada yıpranmış. Görüşürüz.
Pazardaki saatleri.
Görüşürüz arkadaşlar. Çok seviyoruz.